Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le beraber tekerleme challenge oyunumuz var ve cezalı bir oyun olacak. Biz bunu daha öncesinde kara kutudan ne çıkarsa yap challenge oyunumuzda yapmıştık. Kara kutudan çektiğimiz kağıtlarda birkaç tane tekerleme yazmıştık. Kim düzgün okuyacak şeklinde. Şimdi bugün onun challenge'ını yapacağız. Ve o çok beğenilmişti. Yaparken de çok beğenmiştik. Demiştik ki keşke bunun da challenge'ını yapsaydık. Yaparız onu da demiştik ve işte o gün bugün arkadaşlar. Şimdi önümüzde güzel bir tekerleme kitabımız var. Şimdi bunda A'dan Z'ye her şey yazıyor. Denk geleni okuyacağız artık arkadaşlar. Cezamız da diyelim ki dilimiz sürçtü. Ne yapacağız? Önümüzde bir sürü mandallarımız var. Bu mandalı burnumuza takacağız. En hassas, en acıtan yerimiz biliyorsunuz mandal takıldığında neremiz acır? Burnumuz. Bu tekerlemeyi, bozuk okuduğumuz tekerlemeyi düzgün okuyana kadar mandallı bir şekilde okuyacağız yanlış okursak.
Bu da çok zor ama.
Evet, kiminle başlıyoruz? Hadi başlıyoruz. Artık daha fazla merakla bırakmayalım. Ben bunu çok sevdim. Hadi. Taş, kağıt, makas. Bing. Ben başlıyorum.
Başla.
Sen seç bir tane.
Şunu oku.
Tamam. Bilgili bir bildik, bilgisiz bir bildikten bin bir kere daha iyidir. Bilmeyenler bilmediklerini bilseler bilirlerdi. Yuhuu! Süper. Sen de şunu oku, buruşuk bulgur.
Buruşuk bulgur bulgur bularak bunak budalayı buram buram bunalttı.
Çok iyi olmasa da bir kere de okudum. Bravo.
Sen şunu oku. Paçavracı Pascal.
Paçavracı Pascal pastonun. Ay pastonun dedim, patronun olacaktı. İnanmıyorum ya.
Hadi bakalım.
Aa, inanmıyorum.
Oku bakalım tekrar.
Paçavracı Pascal patronun paspasını paytak palavracı Pakize'nin Pascal pabucunu patlattı.
Oo, mandal işe yarıyor.
Evet, güzel oldu ama Pascal pabucunu dedim, paspal pabucu olacaktı. <laughs> Tekrar okumam gerekiyor. Aa, çok acıyor. Paçavracı Pascal patronun paspasını paytak palavracı Pakize'nin paspal pabucunu patlattı. Harikayım arkadaşlar. Kendimle gurur duyuyorum. Pürüzsüz püsküllü yok.
Pürüzsüz püsküllü pülverizeri.
<laughs> Pülverizatördü. Geçti. Tak şunu.
Oku bakayım. Koyacağız.
Oo, evet oku.
Pürüzsüz püsküllü pülverizatörü püskürte püskürte püfleyerek püreyip yedi.
Ya, olmadı.
Püreyi yedi.
Tekrar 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 çıkarma.
Peki. Pürüzsüz püsküllü
Tekrar.
Pürüzsüz püsküllü pülverizatörü.
Olmadı. Başla.
Pürüzsüz püsküllü pülverizatörü.
Olmadı. Pülverizatör dedim. Pülverizatör. Tekrar.
Pürüzsüz püsküllü pülverizatörü.
Pülverizatör.
Tekrar. Tekrar.
Pürüzsüz püsküllü pülverizatörü püskürte püskürte püfleyerek Tekrar sessiz ol yanımda. Pürüzsüz püsküllü
Başla başla başla.
Pürüzsüz püsküllü pülverizatörü püskürte püskürte püfleyerek püreyi yedi.
Ah bravo nihayet.
Uy, <laughs>
Nasıl? Uy diyor. Kızardı tabii. Bir sayfa atlayalım artık. Düdüklü düğmeci dünden beri düşüne düşüne düğme düzinelerini düzgün düzeltmedi.
Vay.
Oo! Evet.
Ver bakalım. Çimentodan çirkin çiğni çirpil çiçekli çili
Olmadı olmadı. Başa başa dur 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 dur.
Onu takmasak.
Olur olur canım. Hadi devam.
Neresi? Çimentodan çirkin
Baştan.
çirpil çiçekli çili çilekli.
Dur. Bundan sonraki cezamız böyle. İkinci yanlışta ikinci mandal geliyor. Devam.
Hangisi?
Çimentodan.
Çimentodan çirkin çirpil çiçekli çilli.
Olmadı. Bir tane daha arkadaşlar.
Yok, Bir tane dedin ya.
Olmaz. Devam.
Şunu bırak ben
<laughs>
Çimentodan çirkin çini çipil çiçekçi çilli çileker çingeneye çifte taktı.
Çifte taktı değil. Çifte attı. Dur bekle bekle bekle.
Çimentodan Ya ne fark eder?
Bekle. Olmaz. Ne fark eder olur mu? Bir mandal daha.
Çimentodan çirkin çini çirpil çiçekli çilli çileker çingeneye çifte attı.
Aferin.
Çabuk söyle.
<laughs> Oldu oldu.
Bu ne ya? Her taraf olur mu böyle?
Bundan sonra böyle. Bende küpe var mı? Küpelerimi çıkartayım da başıma da gelebilir. Viranede vıcık vıcık vişne suyunu vurur vurmaz dövünen Vedat avuçlarını ova ova vücut. Vay.
Nereye?
Ama sonuna gelmiştim. İyi gidiyordum ya. Tak.
Kulak.
Ey. Viranede vıcık vıcık vişne suyunu vurur vurmaz dövünen Vedat avuçlarını ova ova vücuduna vurdu. Süperdim. Evet sıra sende.
Fingir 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 diyen
Olmadı. Al bakalım.
Fingir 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 diyen fıkırdak fare Ferhat'ın kafesinden ufak ufak.
Fıkırdak fare dedin olmadı. Olmadı.
Fingir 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 diyen fıkırdak fare Ferhat'ın
Olmadı. Fokur dayandı. Devam.
Fingir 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 diyen fırıdık.
Olmadı. Şöyle dön de kulaklarını da görsünler. Harika. Hadi.
Fingir fingir fingir.
O da olmadı. Bütün kulaklar olacak bugün.
Ama sen çok bağırıyorsun kulağımın dibinde.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Fingir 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 fingir
O da olmadı. <laughs> Gel gel gel. Getir bakayım.
Böyle söyle bak.
Fingir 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 diyen fıkırdak fare Ferhat'ın fokurdayan kafasına kafesinden ufak ufak fındıkları fırlattı.
Aferin. Aferin. Ya gerçekten kulak memesi de çok acıyor.
Sen nasıl
Süslü sütçü süzgeçten süzülmüş sütünü sürtük sünepe süt nineye süzme sütlaç yaptırdı.
Oldu mu o şimdi?
Yaptım ama
Mandarana.
Ben bilmiyorum kolay zor mu ne denk gelirse odur.
Emzirdi.
Salepçi saf sadık, sahtekar sabuncu Salih'e Hayır,
Olmadı olmadı. Sen şey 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 dedi. Demedim arkadaşlar tik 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 dedi.
Hayır.
Hayır demedi. Güzel demedi.
Salepçi saf sadık, sahtekar sabuncu Salih'e salyalar Sağlam saplı sopayla saldırdı.
Oldu olmadı. Devam.
Salepçi saf sadık, sahtekar sabuncu Salih'e salyalar saçarak sağlam saplı sopayla saldırdı.
Aferin.
Aferin tabii.
<laughs>
Sana zor bir şey bulayım ben ya.
Hadi.
Şunu. Şaklaban Şamdancı Şaban.
Tamam. Şaklaban Şamdamcı Şaban Şatafatlı şatosunda şaşmaz şakrak şairleri şanlı şakrak şapkacısının şarabıyla şaşırttı.
Şu
Harika. Şom ağzı olsun seninki de.
Şom ağızlı şoför şosede şoförlük yapıyor.
Olmadı.
Nasıl ya?
Şoför şoför dedin.
Şoför, şosede. Şom ağızlı şoför, şoför.
Şoför değil o.
Şu sarımsaklı da mı saklısak?
Şoför.
Şom ağızlı şoför, şosede şoför.
Sarımsaklı da mı saklasak?
Şosede değil o. Şosede.
Şu sarımsak. Şu böyle okuyor muhtemelen abi.
Şom ağızlı şoför, şosede
O da olmadı. Aa, ben senin mandallarını unuttum.
Şu oldu sarımsaklı da mı saklı?
Dur.
Şu sarımsaklı da mı sarımsaklı da mı saklı?
Şom ağızlı şoför, şosede şoförlük yapıyor.
Yine olmadı. Son kez oku.
Şom ağızlı şoför,
Bir varmış.
O da olmadı.
<laughs> Şom ağızlı şoför, şosede şoförlük yapıyor.
Baştan baştan son son.
Şom ağızlı şoför, şosede şoförlük yapıyor.
Yine olmaz ama neyse.
Fırıldak fırıldak fare gelir. Fırıldak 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 fare.
Şöhretsiz Şefik şimdi şekilsiz şık şaşkın şapşal şurupçu ve şosenin yokuşundaki şişka şıracıyı.
Fırıldak fırıldak fare gelir. Fırıldak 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 fare gelir.
Şişka şıracı. Şişka.
Şişko olacaktı ya.
Şu orada sarımsaklı da mı saklasak?
Düştün elime.
Eyvah düştük eline. Bu da uzunmuş ya. Şöhretsiz Şefik şimdi şekilsiz şık şaşkın şapşal şurupçu ve şosenin yokuşundaki... Aa yokuşundaki... Çabuk.
Yok hadi oku. Hadi.
Şöhretsiz Şefik şimdi şekilsiz şık şaşkın şapşal şurupçuyu ve şosenin yokuşundaki şişko şıracıyı şıra şölenine çağıracak.
Ama güldüm.
Oley.
Bir kere.
Şöhresiz Şefik şimdi şekilsiz şık şaşkın şapşal şurupçuyu ve şosenin yokuşundaki şişko şıracıyı şıra şölenine çağıracak.
Olmadı da hadi ha.
Ya oğlum. Şöhresiz Şefik şimdi şekilsiz şık şaşkın şapşal şurupçuyu ve şosenin yokuşundaki şişko şıracıyı şıra şölenine çağıracak. Vallahi oldu arkadaşlar.
Hadi oldu.
Oh.
Hödük höyüke höykürerek Höyüke.
Höyüke değil. Höyükte.
Hödük höyükte.
Bir dakika ben bunu takmayı unutmuşum. Al bakalım.
Hödük höyükte höykürerek hörgücünü hörpürdetti.
Höpürdetti değil o höpürdetti. Al.
Höyük. Bir dakika ya. Hödük höyüke
Fakir oğlum
Höyüke oldu o da değil. Al.
Hödük höyükte höykürerek hörgücünü höpürdetti.
Aferin.
Oy.
Oy.
Bu da hiç kaçırmıyor ya.
Oy.
Hiç kaçırmıyor.
Kaçırır mıyım? Yitik yerleri yollarda yorgunluktan, uykusuzluktan yıkıla yıkıla yürüyerek yangın yönettiler. Al canım.
Özellikle özellik üzerine Özdemir'e özgü özgür ve özellikleri
Başa, başa, başa. Olmadı. Hadi.
Burnuma en son taktım.
Hadi.
Okuyamıyorum.
Tamam.
Özellikle özellik üzerine Özdemir'e özgü, özgül ve özgür özellikleri izleyen Özbekli Özkan'la Özakman İzgan Uzkan.
Olmadı. Öz Özakman dedin. Devam.
Özellikle özellik üzerine Özdemir'e özgü, özgün ve özgür özellikleri izleyen Özbekli Öz...
Olmadı.
Oldu ya.
Öz Özbekli dedin. Direkt oku.
Özellikle özellik üzerine Özdemir'e özgü, özgün ve özgür özellikleri izleyen Özbekli Özkan'la Özakman.
Olmadı. Özellikleri dedin. Takıldın. Hadi.
Takılabilirsin canım.
Hayır takılamazsın. Ne demek?
Özellikle özel... Bir dakika ya.
Özellikle özellik üzerine. Hadi.
Takıldım ama bir dakika.
Fenalık geçirecek hadi.
Özellikle özellik Özdemir'e özgü, özgün ve özgür özellikleri izleyen Özbekli.
Olmadı.
Ya sen de o kadar olur canım.
Hayır, olmayacak.
Vallahi
Olmayacak o kadar, ne demek ya? Biraz da hızlı oku.
Kulağımı acıtıyor.
Çok yavaş okuyorsun.
Kulağımı acıtıyor.
Tamam. Bunu şuraya takalım. Biraz da hızlı oku lütfen. Hadi.
Özellikle özerklik üzerine Özdemir'e özgü, özgün ve özgür özellikleri.
Olmadı. Gel bakalım.
Daha ben bir cümleyi okuyamadım. Yeter.
Ay ne yapalım? Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gel.
Ben sana öyle mi yapıyorum ya?
Yaptın.
Okuyamıyorum ki o zaman. Başka seç ya, bu okunmaz.
Bir daha yap. Bir daha yap, çıldıracağım. Gözümden yaş geldi. Ay Allah'ım, çıldıracağım. Oo.
Ya bir cümle seç, bir cümle.
Tamam hadi.
Kulaklarım.
Pireli peynirle perhizli pireler tepelerse. Hadi.
Pireli peynirle perhizli pireler tepelerse, pireli peynirle de pır pır pervaz eder.
Ondan
Olmaz.
Hayır,
Pireli peynirle de dedi.
De olabilir o kadar.
Aa, düz okuman gerekiyor.
Hayır, hayır.
Öyle bir şey yok.
Hayır.
Bir kere daha.
Sen yanlış yapıyorsun. Hakem lazım buna.
Ne hakim ya? Hakemimiz bizim arkadaşlarımız.
Yazın.
Arkadaşlarımız yazın. Kim adil, kim düzgün okuyor, kim haklı, kim haksız? Lütfen bekliyoruz. Buyurun.
Nerede?
Son. Hadi.
Pireli peynirle perhizli pireler tepelerse pireli peynirde pır pır pervaz eder.
Peynir de dedin. Peynirle de olacaktı. Tekrar.
Pireli peynirle perhizli pireler tepelerse pireli peynirle de pır pır pervaz ederler.
Tamam oldu. İki taneyle kurtardım. Bu sefer 15 tane takmadık. Bir birader buraya bak. Başı bereli, burma bıyıklı, beti benzi bembeyaz, behur. Bu.
Behür be.
Aa, gözümde bütün rimellerim aktı yani sana güleceğim diye. <laughs> Ay o nasıl bir taklitti arkadaşlar. Gülmekten çatladım. Hadi. <laughs> Hazır kıta bekliyor. Pusuya yatmış. Mandal açık bekliyor. <laughs> Be birader buraya bak. Başı bereli, burma bıyıklı, beti benzi bembeyaz, bebe ruhi, boylu Bilal'in burnuna biber kaçırıp bir bebek. Aa, ya bir es verdik sadece be.
Aa, ben de es veriyordum. Nasılmış ama?
Hayır, ne esi? Seninki bildiğin takılıp kalmak öyle kal gelmek. Ve birader buraya bak, başı bereli, burma bıyıklı, beti benzi bembeyaz, bebe ruhi boylu Bilal'in burnuna biber kaçırıp bir bebek gibi bar bar bağırması, bir bakma, bir bakma, boş bir bakıma hoş. Ay, hadi çabuk. Ay, çabuk. Be birader buraya bak, başı bereli, burma bıyıklı, beti benzi bembeyaz, bebe ruhi boylu Bilal'in burnuna biber kaçırıp bir bebek gibi bar bar bağırması.
Şurada sarımsak, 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 şurada sarımsak, sarımsak, şurada sarımsak, sarımsak.
Gerçekten helal. Bu ne güzel bir okuma şeklidir be. Bu nasıl bir yetenek?
Sus lan gevşek.
Vay be.
Kısa seç benim.
Bir dakika, aynısını okuyalım ya.
Tamam bunu sen
Niye de bunu sen bunu ben yapamam? Aynısını.
Okuyalım hadi.
Şavşatlı Şaban şarkı
Şarkı. Evet şarkı. Hadi.
Of.
Şavşatlı Şaban şarkışladı.
Hadi hadi.
Şavşatlı Şaban şarkışladı. Şipşakçı Şekip birleşip
Ama okuyamıyor ki adam böyle hala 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 okuyor amına kodumun tavuğu.
Ya bir dakika ya, sen hiç güzel takamıyorsun, çok acıtıyor.
E nereye takayım?
Bak diye bunu en son tak.
İyi tamam.
Kaç
Üç tane olması gerekiyordu. Al bunu da tak ne istiyorsan. Şavşatlı Şaban <laughs> bismillah çekiyor Taner. O kadar zorlandı ki.
Şavşatlı Şaban şarkışladı. Şipşakçı Şekip birleşip sevdi Şehime şişhaneden şey
Olmadı şhaneden dedin. Şişhaneden olacaktı o.
Şehime Şişhaneden şeytan kuşu.
Al bakalım. Dur dur. Okuma boşuna hadi.
Şavşatlı Şaban şarkışladı. Şipşakçı
O da olmadı.
Oluyor ama
Ya olmadı olmadı. Dön bana hiç boşuna şey yapma yani.
Sen tak acıtmadan.
İyi mi? Hadi.
Şavşatlı Şaban şarkışladı. Şipşakçı
Biraz seri olur musun? Çok yavaş okuyorsun.
Müdahale etme.
Hadi.
Sus bir de. Şavşatlı Şaban şarkışladı. Şipşakçı Şekip birleşip sevdi. Şehime şişhaneden şeytan kuşu mu? Şömine masası mı? Masa şemsiyesi mi? Şoşon mu? Şezlong mu? Ne bir şeyler almaya gitti.
Biraz da çay kahve getirseydim arada içseydin.
Ancak biraz yavaş.
O ne be? O es değil ki. Bildiğin ara mola vermek. Hayır öyle bir şey yok. Bir kere daha okuyacaksın.
Sen
Bir tane de şunu koyalım yani. Heh.
Şavşatlı Şaban şarkışladı. Şipşakçı Şekip birleşip sevdi. Şehime
Ananı sikeyim ya. Amına kodumun salyası.
Kendin tak.
Amcık salya.
Ne kadar da narin çıktı ya. Ben bile bu kadar naz etmedim.
Amını sikeyim.
Şipşakçı Şekip birleşip sevdi. Şehime şişhaneden şeytan kuşu mu? Şömine masası mı? Masa şemsiyesi mi? Şoşon mu? Şezlong mu? Ne bir şeyler almaya gitti. Bitti.
Oldu mu yani diyorsunuz siz?
Bence onu sen oku.
Arkadaşlar 10 üzerinden 1 puan veriyorum. Siz de verin puanınızı.
Ben sana 2 puan veriyorum yarram.
Bir de şimdi beni dinleyin.
Beni dinleyin.
Hayır ben neyini ezberleyeceğim? Şavşatlı Şaban şarkışladı şipşakçı çekip bir de şifre. Tak.
<laughs> Dinlediğin kişiye bak.
Çok acı.
Sağ ol ya.
Şavşatlı Şaban şarkışladı şipşakçı çekip bir de şıp sevdi şekilde şişhaneden şeytan kuşu şömine masası mı maşa sen. Tak. Uuu. Şavşatlı Şaban şarkışladı şipşakçı çekip bir de şıp sevdi şehime şihaneden. Ay! Hadi!
Bir de buna bakın arkadaşlar. Hadi. Bir de buna bakın. 10 üzerinden.
Ya dur gözümü. Ay burnum koptu koptu.
Hadi burnunu alayım.
Al ya çok kötü şurama bak ya. Ay burnum. Okuyamıyorum burnumdayken zaten. Şavşatlı Şaban şarkışlalı şipşakçı şekip bir de şip sevdi.
Sevdi sevdi.
Hadi ya.
Nazar değdi ya. Şarşaflı Şaban, Şarkışlalı, Şipşakçı, Şekip, Birde, Şipseydi, Şehime, Şişhaneden, Şeytan kuşu mu, şömine masası mı, masa şemsiyesi mi, şoşon mu, şezlong mu ne bir şeyler almaya gittiler. Bravo bana.
Ben de o kadar dokundum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi mandal sayısı en çok Taner'e gitti. Bu dolayısıyla <laughs> kim kazanmış oldu? Ben kazanmış oldum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz açıklama kısmına linkimizi bırakıyorum. Oradan linki tıklayarak Instagram hesabımızdan da takipleşebiliriz. Öpüyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.